Sizlerle birlikte görev yapacağız. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görev yapacağız ve Max alacağız. Şimdi arkadaşlar, abim diyor ki oyuna yeni bir karakter gelmiş, adı da Gaddar. Sandy.
Sen de at, sen de at. Öldüremezsin.
Öldürürüm.
Like at.
Like atalım.
Bu etkinlikte 5 efsane alacağız hadi.
Burada bekliyorum. Kim gelirse döveceğim.
Oğlum öldürürsün herkesi be, abartma.
Gel lan.
Arkadaş olak mı diyor. Kaç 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 kaç. Kaç, riske girme. Like at, like.
Like. Gel lan.
Oynamayı bilmiyorum. Oğlum böyle oynanır mı?
Frank'le oynanmaz abi. Frank'le oynanmaz. Arkadaşlar bugün görev yapacağız ve Max'imizi alacağız. Abi ama cin geliyor, cin. Disney cin olur kankacığım.
3 hesabımızda 5 tane efsane süper hediyesi açma videosu gelecek. Kaç taraf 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 taraf.
Uy, öleceğim öleceğim.
Kaç kaç.
Nani ya.
Hayır hayır hayır. Kaç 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 hayır. Tamam seni öldür.
Frank.
Git. Vurma vurma. Bir kere de düzgün oyna be çocuk. At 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 at, like at. Like at.
Burası sıkışmışken like mı atacak?
Anne.
Abi Elif'e niye şut yapıyorsun? Sussana. Arkadaşlar oyuna Draco geldi ve ben hala Draco'yu almadım.
Bir zahmet.
Bir zahmet. Şimdi gel lan Miko. İkiniz birbirinizle didişirken ben Draco.
Hayır hayır hayır. Ortaya gir.
Abi babalık Draco.
Aşağıya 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 gir.
Aşağıya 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 bir.
Hayır aşağıya.
O Miko öldürürüm ben onu.
Aşağıya nasıl vuracağım? Hayır öldür onu.
Draco'yu öldürürüm.
Git git sen buradan git, sen git. Sen git diyorum. Ama sakın ortalığa girme. Ortaya girme.
O Miko.
Öldür oğlum sen işte.
Öldüm mü? Pardon.
Yapıyorsun.
Uy, ikinci oldum bu arada, pardon abi.
Eğlenceli miydi?
Evet. Uy.
Çıkış çıkış.
56. Uf şimdi.
Bakalım az mı kalmış, çok mu kalmış?
Bitmiştir. Abi haberlere mi girdim?
Bak göreceksin.
Tamam. Arkadaşlar bu videodan 150 abone gelir ya. Like da atmayı unutmayın.
Like atın.
Ya bilgisayar niye buraya girdik ya? Ama Haziran'da açılacak. Ne açılacak 20 Haziran'da? Ne açılacak? Oy!
Daha fazla yapalım.
Buraya gelince ne oluyor?
Emir oğlum efsanevileri yaklaşmış. İşte Baba Piro Çınar'la birlikte oynuyorsanız bu oyunu.
Baba Pro Çınar.
Baba Piro.
Piro. <laughs> Abi son bir maç sonra ödülümüzü alıyoruz.
Aşamalı oynamak zorundayız.
Baba Piro Çınar.
Aşamalı.
Abi görev bitti.
Sadece aşamalı kaldı 5 maç.
5 maç mı? Ondan sonra Griff'le oynayalım. Griff mi Edgar mı, yorumları yazın.
Bu arada bugün videoda olmadan önce Griff'i çıkarttık.
Efsanevi çıkardım arkadaşlar.
41 karakterimiz oldu yani.
Abi Griff'le mi oynuyoruz?
Bugün de Max'i almaya çalışacağız sizlerle. İnşallah.
Kayıcına Griff'i çek.
İnşallah alırız. Bugün almasak da yarın video atıyoruz.
Bugün aldık abi, sıkıntı yapma.
Yarın alacağız kesin. Ya bugün ya yarın 42 karakterimiz oldu.
Abi bugün alıyoruz, sen sıkıntı alanma. Uy, Griff'in vuruşuna bak. Hadi arkadaşım birlikte uçalım şunlara.
Yeni karakterlerimiz Griff.
Amber mı lan o?
Hemen 9 seviye oldu.
Sen benimkine dokunmuyor mu? Oha, hepsini Edgar yaptı. Şimdi gelin lan. Sizi teker teker öldüreceğim şimdi. Boink.
Hep ölüyorsun ya.
Ya Griff ne kadar kötü oyuncu.
Neresi kötü kanka?
Abi şimdi Baba Piro Çınar yapacağız.
Baba Piro Çınar geldi.
<laughs> Baba Piro Çınar.
Bakın arkadaşlar ne alacağım size göstereyim.
Şimdi şaka. Abi hadi ya Frank'in.
Abi bak dükkana giriyorum. Böyle oluyor işte.
Evet. Bizde Baba Piro Çınar oluyor.
Arkadaşlar bunu alacağım birazdan. Bunu almamı istiyorsanız like atın.
Evet, 100 abone olur bu da.
Tı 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 tı.
Şaka şaka. Bugün alıyoruz ona. Ama yine de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Soygun.
150 like'ta bu video 150 like gelirse yüzümüzü göstereceğiz. Yemin ediyorum.
150 like gelirse ne olacak? Tamam. Abi Bazette'yi mi seçtin? Ben Bazette. Ben de. Abi dalıyorlar.
Akan ne ara başladı be?
Sen Bazette ile oynarsan böyle olur. Leon'a dal. Abi. Bak.
İnternet sıkıntısı yaşıyoruz.
Krrrr.
Griff nasıl beni öldürüyor?
Öldürür abi, o kadar iyi oynuyor ki sana.
Ya sen bir boş konuşma.
Sana onu çıkardım işte.
Ya çok konuşuyorsun.
Yes, şimdi. Ya abi orada ultini Leon'a kullansaydın.
Oğlum bir sus ama.
Kullan. Şimdi şaka. Abi ultini Leon'a bir ömür varmış.
Cart.
Yüze basmış.
Çurt.
Abi seni Stu öldürdü.
Cart. Ben Stu main'im bu arada. Ben Stu'yu çok seviyorum.
Otis. Abi Leon'a dal. Su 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 tu. Abi vurabildiğin kadar vur. Vurabildiğin kadar vur.
Zaten. Uy.
En sonunda Leon'a bak.
Oğlum her şeyi ben yapıyorum zaten be.
Evet, onlar bir işe yaramıyor. Stu'ya. Stu'yu.
Hiper şarj var.
Hiper şarjın var, onu mu kullanacaktın? O bu şeyi kullan.
Dur.
Ona kullan.
Kasanın yanında kullanayım da bu oyunu bitirdim. Ha gidersem kasanın yanına.
Hayır.
Oğlum ya bu nasıl bir oyun?
Hiper şarjım gitti.
Abi internet yok.
Ya hiper şarjım boşuna gitti.
%1 be kazanıyoruz. Dislike. Ay.
Dun dun dun. Abi niçin like atmadın?
Ya atarım. Daha çok maçımız var.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi
Bu arada bunu çıkarttım simge olarak.
çıkardım mı? Arkadaşlar şimdi Baba Piro Emir'e geçiyoruz. Oha. Onda destansı. Gizemli.
Bu arada 13.000
Efso.
kupaya çok yaklaştık. Yarın canlı yayın açıyorum.
Canlı yayın.
Canlı yayında 13.000 kupa oluyoruz.
Mavi takım. Abi Lili'yi seçiyorum. Beni zorlama. Kim? Knockout'ta bu gider. Dın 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 dın. Hayır. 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 Baş parmak 1. Baş parmak 2. Gidiyoruz. Uçuşa hazırlan. Şimdi ben Baba Piro Çınar'ım.
Ben Baba Piro'yum. Başka Baba Piro yok. Tut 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 tut.
Oha, o görünmez mi oldu?
Oğlum klon çıkartma aksesuar var ya.
Ya klonunu iki tane çıkartabiliyor mu? İki tane.
3 tane çıkartabiliyor ya aksesuarda. Daha bir şey bilmiyorum ya. Bir de kendine Baba Piro diyor. Baba Piro'ymuş da. Uçtum. Baba Piro.
Abi en sonunda koltuğu ben sıkıştırmışım. Hadi yürü Grove'a dal.
Bak ben bu map'i çok seviyorum bu arada.
Ben de. Bu met. Uy ya, klonunu aldırmışım.
Klonunu gönderiyor.
Hadi gel. O klon değil kesin.
Değil. Vuruyorsa klon değildir. Öleceksin öleceksin.
Öldüm.
Ya bu turu kaybettik.
Verdim abi. Şimdi Kaya Çınar geldi.
Baba Piro. Baba Piro, Baba Piro, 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 bu.
Abi şimdi şaka Leon'a dal.
Abiniz sizi kurtarmaya geldi.
Boş boşuna vurma. <laughs> Piper sana bir vursa uçarsın.
Ya.
Şimdi şaka.
Kaç kaç kaç.
Kız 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 kız. Oha, o nasıl öyle çekti kendini?
Ben Baba Piro'yum dedim ya. Benden başka Baba Piro olamaz ki.
Ben Baba Piro değil miyim? Abi iki takım
Bu nasıl bir maç başlarız?
turu kaybettin abicim. Maç ve bit.
Ben
Evet. Evet.
bilmiyorum. Ya başka görevimiz mi yok? Görev değiştirelim. Hemen Brawl Pass Plus alalım.
Hemen. Ya 280 400 liralık alıyorum ben.
İstediğin savaşçıyı aç abi. Abi.
Mükemmel aldık şimdi.
Abi şakacıya bak. <laughs> Abi o kadar ya.
Daha da zor geldi.
Birum Byron.
Bu map uygun biraz.
Gaddar Byron.
Tabii zaten.
Baba Pro oynuyor. Fenk var. Byron'a karşı olamazlar ama.
Ya vursana.
Vur vur vur.
Ona niye vuruyorsun ya? Gol atıyorlar adamlar. Dislike atıyor mal.
Abi. Dislike.
Atsana like. Kocam şimdi.
Abi. Oo, seni çok kolay öldürdüler. Dislike at abi. Dislike. Dislike. Uy, dün, dün, dün.
At at kardeş at.
Star Trends gol attı. Ve yıldız oyuncu Frank mi? Abi Frank o kadar güzel mi oynuyor?
Oynamayı bilmiyorsun.
Frank de bilmiyor ama.
Düzgün dur.
Dislike. Abi aslan çift hesaplaşma mı istiyor?
Okey.
Aslan şöhreti.
Şimdi kim?
Satürn şöhreti. Arkadaşlar biz ne şöhretindeyiz söyleyeyim mi? Sıfırıncı şöhretteyiz. Şöhrette mi?
Boş yapma şöhretindeyiz biz. Emir Kaya çok seviyorum. I love you Emir. Emir.
Düm düm düm. Baba pirolar geldi. Ve oyunun dislike'ı değişti. Arkadaşlar dislike atın oyunda. Oyundan like atın. Ve oyundan çıktığınızda eğlenceli miydi diyor ya. Orada da like atın. 10 gün sonra, bugün de sayarsak 9 gün sonra 5 tane ödül veriyorlar. Bir efsane, 5 tane efsane veya. Abi yine mi bunlarla maç yapıyorum ya?
Başlayalım ya.
Ben asıl bunlara başlayalım.
Arkadaşlar kardeşim oynamayı bilmiyor. İtiraf.
Dislike.
Like at. Oğlum Mortis'i vursana.
Dislike.
Mortis.
Like attım ben.
Mortis'i vur. Oğlum Mortis geliyor.
Mortis gel. Mortis, Mortis, Morty.
Aynen Frank Mortis mi? Oğlum adama dalsana sen topu adama.
Bizimkiler salak ya. Salak.
Hem de önünde gideni.
Yine Frank'e gıcık oluyorum.
Ben herkese gıcık oldum.
Bana bile mi?
Dünya. Hadi gel kaçayım ya. Dur dur. Niye oyundan çıkıyor musun ya?
Çift hesaplaşma. Abi çift hesaplaşma.
Dur o hesaplaşma.
Ve El Primo.
Yeni Griff çıkartmıştır.
Ha evet, Griff'le oynayacağım.
Kas baba. Griff gel. Daha hiç oynamadık.
Griff.
Uf, böyle bir iki kat Star Hediyesi etkinliği.
Çift hesaplaşmada mıyız? Hı?
Savaş topu.
Kendi hesabıma geçeceğim şimdi.
Geçelim arkadaşlar.
Tamam arkadaş.
Oy.
Çift hesaplaşma. Oy.
Oha niye atıyorsun böyle? Vur bari adam.
Gol atacağım lan.
Oğlum gitsene.
Lan gidilmiyor.
Nasıl gidilmiyor?
Abazet. Tek sana güvenebilirim.
Aynen bir güvenebilirsin de topu at. Emir ne yapıyorsun?
Abi.
Hem abi diyor bir de kaybediyoruz ya. Arkadaşlar benim karşım şikayetçi biraz.
Anne videoyu izleyecek.
Annem bile tehdit ediyor beni. Arkadaşlar bana vuruyor kardeşim.
Abi kapat.
Videodayım.
Bana ne?
Griffin ultisini kullan. Ultisinde ne yaptın merak ediyorum. Oo.
Grif insan bu arada. Bilmiyor musun? Elinde açık bir şey var ya işte. Hadi ya.
Bu ultini en azından şimdi kullan. Oo.
Şimdi hadi eğlenceliydi tabii ki de. Oğlum niye DP vermiyorsun?
DP ne?
Şey ya. Görev yapamam ben bu kadar fazla. Yarın alacağız artık Max'te arkadaşlar. Üzgünüm.
Max bugün alacağız. O Max gelecek.
Şimdi karşımın hesabına. Merhaba arkadaşlar, şimdi karşımın hesabındayız. Karşımın hesabında devam ediyoruz.
Babasını çağırıyormuş bu arada.
Şu an karşım çift hesaplaşmada Jack mi Jack alalım değil mi? Jack alalım hemen. Baba Piro diyor bana kardeşim.
Baba sana göster. Bir de savaş topu. Baba Piro'yu baba. <laughs> Baba Piro. Şimdi şaka. Arkadaşlar ben burada mal mal duruyorum şu an. Uy. Hadi. Ya oğlum bizimkiler gol atacak ya. Oğlum en azından bir kişi öldüreyim lan. Görevdeyim hadi. Aaaa! Miko gel lan. Şimdi. Baba piroların. Bak. Ha? Ha Ender. Bu maçı kazandık mı lan biz? Çıktığımızı oy. Bu da iki süper Ender. Ya ben nerede şey? Onu alıyorum. Nerede? 94 95 90 97 98 99.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Ve bay bay. Kapan lan. Bak. Çıktım mı? Arkadaşlar videodan çıkamıyorum şu anda. Aç, İstediğin savaşçı aç. İra. İra. Bonus ödüllere gelir miyim? Uy. Arkadaşlar video.